Gedson Fernandes'le sözleşme uzatılacağını, uzatıldı. O sözleşme 2027'ye kadar Beşiktaş Kulübü'nden resmi bir açıklama geldi konuyla ilgili. Fotoğraflar da verildi, belki birazdan ekrana getiririz. Gedson Fernandes'in açıklamalarını da hemen ben aktarayım. Sözleşme uzatılmasının ardından çok mutluyum diyor Fernandes. Beşiktaş'ın bir parçası olmak benim için gurur verici. Umarım takım arkadaşlarımla bu sezon her kulvarda başarılı olacağız. Sahada her şeyimi vermeye hazırım. Trabzonspor maçına da hazırız demiş. Sezon başından beri iyi bir grafik sergiliyoruz. Umarım bizim adımıza iyi bir maç olur ve taraftarlarımızın benimle ilgili olumlu düşünceleri de beni çok mutlu ve motive ediyor şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Gedson Fernandes yeni sözleşme imzalandı. Beşiktaş'ın çok önemli bir oyuncu Selahattin Kınalı geçen sezondan bu yana üzerine koyarak devam ediyor Gedson Fernandes.
Bir yıl uzattı ama değil mi? Yani 26-27 mi yaptı?
Hayır, 2027.
2020 uzatıldı.
26 mıydı?
Yani bir yıl mı uzattı, 2 yıl mı Taner? Sanki bir yıl uzattı.
Abi 2026-2027 sezonu sonuna kadar uzatıldı.
Hayır hayır. Zaten ne kadar 26'ya kadar mıydı?
Ne kadar, ne zamana kadardı da ona
He, anladım. Şu an
O yüzden
bir bakalım.
hatırlayamıyorum.
şimdi buradan şunu anlayacağız. Eğer bir yıl uzatıldıysa, bir yıl uzatıldıysa Fernandes yani tutamayacağız elimizde belli.
Ha, bir yıl, bir yıl, evet.
O çocuğa teknikler gelmesi son derece doğal zaten. Ben Fernandes etkisiyle de hep söyledim, yine söyleyeyim. Şampiyonluktaki iki rakibinin, yani hadi Trabzonspor'u da işin içine katabiliriz son transferler sonrası belki. Yeni takım kurmanın getirdiği takım olma sürecini ne kadar fazla uzatırlarsa Beşiktaş'ın şampiyon olma ihtimali o kadar artacak. Çünkü Beşiktaş zaten hazır takım. Bir de çok şeyin Fernandes'in yanına belki ligin en değerli orta saha oyuncusu diyebiliriz. Fernandes'in yanına bir de Chamberlain geliyor. Chamberlain'i kimse <laughs> konuşmuyor ya. Bu çocuk çok kaliteli bir çocuk ya. Eğer oynarsa, bir sakatlığı, bir sıkıntısı yoksa.
İşte o bilinmediği için kimse konuşmuyor.
Ama son maçında iyi işaretleri verdi.
Şu an ağrıları var. Oynamıyor. Yine sakatlık.
Yeni mi oldu?
Yeni.
Son maçta oynadı çünkü. O çocuk da katkı
Karagümrük hazırlık maçında diyebilirim.
Karagümrük maçında.
verirse beklenen katkısının %70'ini versin. Beşiktaş en iyi takım şu an. En hazır takım yani. Çünkü Beşiktaş geçen sezonun devre arasından beri bu sezona hazırlanıyor. Şenol Güneş'in aklını birazcık biliyorsak onda sadece yaşanan güne dair projeksiyon yoktur. Bir sonraki sezonu da planlar Şenol Güneş. Beşiktaş bir sonraki sezonuna 3 ay 6 ay öncesinden hazırlanmış bir takım olarak şimdi podyuma çıkıyor. O yüzden Fernandes gibi bir oyuncunun kafasındaki soru işaretlerinin giderilmesi, şimdi geldi Cenk'le Salih.
Sözleşmeleri de yenilenecek.
Evet.
Onların da kafasındaki soru işaretlerini giderirlerse ki Beşiktaş yönetimi muhtemelen bunu da planlıyordur, yapacaktır. Beşiktaş en şanslı takıma dönüşecektir. Bunun doğal sebepleri var. Ben Galatasaray'ın doğal olarak Şampiyonlar Ligi'ne odaklanacağını düşünüyorum. Doğrusu da odur. Bırakın bu Türkiye Ligi şampiyonluğunu bu kadar kutsamayı. Beşiktaş ve Fenerbahçe belki Konferans Ligi'ni kovalayabilirler. Ona bir şey demiyorum ama kabul edelim ki bu işin zirvesi Şampiyonlar Ligi'dir. Galatasaray'ın da oraya odaklanması son derece normaldir, olağan bir şeydir, beklediğimiz bir şeydir. O yüzden lig yarışında belki biraz tökezleyebilir. Hiç önemi yok. Fenerbahçe'nin de bir an önce takım olma olgusunu işte 7, 10 üzerinden 7'lere 8'lere taşıması gerekiyor. O süreç uzarsa, çünkü ilk iki ciddi maç oynadı Fenerbahçe, ikisinde de zorlandığını gördük yani. Neredeyse bütün futbol severlerin ligin en kötüsü dediği Gaziantep maçında çok zorlandı Fenerbahçe. Ankaragücü maçında çok zorlandı. Tolunay Hoca öyle bir oyun planıyla çıktı ki bir şaşkınlık yaşadı Fenerbahçe. Toparladı, yine büyük takım olduğu için büyük oyuncuları var. Geri dönüşü oldu. Aldı 3 puanları ama alamayabilir de o uyum sürecini kısaltması gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Peki. Gedson'la ilgili.
Hayırlı olsun. Geç kalınmış bir hamle. Ki Beşiktaş uzun süredir bu görüşmeleri yapıyordu zaten. Ama finalinde de ben de bir satış beklentisi içindeyim. Ama bu satış bu sene olmayacaktır. Fakat Beşiktaş Gedson gibi bir isimden de çok büyük paralar kazanacağı düşüncesindeyim. Doğru bir adım.
Zaten 35 milyonluk serbest kalma maddesi var.
Evet, doğru bir adım ve Salih Uçan ve Cenk Tosun konusunda muhtemelen benzer bir girişimde bulunulacak.
Bu arada az önce Gedson'un son dakikasını okumadan önce Szymański ile ilgili bir haber var demiştim. Onu bekleyen izleyicilerimiz vardır muhakkak. Onu tamamlayayım. Dünyaca ünlü spor sitesi Atletik tarafından yaz döneminin en etkili 5. transferi seçilmiş Szymański. Ki gerçekten de saha içinde göz dolduruyor diyebiliriz.
Tabii.
Bir o maçta İsmail Kartal bir oynatmayayım ne olacak acaba dedi ve hemen yokluğu hissedildi Szymański'nin.
Doğru.
Bu anlamda bence hak edilmiş bir haber olmuş.
Tabii yani birincisi bence Fenerbahçe'nin yaptığı en iyi transfer.
Evet.
Bunu transfer yapıldığı anda söylemiştim. Yani bu çok önemli bir isim ve bu oyuncunun da bu lige damga vurması çok muhtemel diye beklediğim performansı gösteriyor. Attığı gol ve asistlerle ve bu istikrarını sürdürürse de Fenerbahçe bu oyuncusundan da çok büyük hem performans alır hem de gelir elde eder.
Hı hı. Selahattin Kınalı, siz neler söylersiniz?
Aynı fikirdeyim. Geçen gün milli maçlarını izledim. Milli maçta Polonya milli takımı hiç, hiç hoşuma gitmedi. Szymański de arada kaynadı. Hiçbir şey işlemiyordu takımın yani. Dünya Kupası'nı da izlemiştik zaten. İllet etmişti oyun sistemiyle. Aynen oradan devam ediyorlar. Szymański gibi bir oyuncum var. Hala 3. bölgede oyun yapamıyorsun. Yani oyun kuramıyorsun. Hocaları kim yani, bir şey yapmayalım da fazla.
Ama Fenerbahçe için büyük kazanım, katılıyorum. Hem Fenerbahçe için hem ya biz diyoruz ya, biz Eduardo Galeano'nun futbol dilencileriyiz. Böyle oyuncuları gördük mü formasına bakmıyoruz ki, yeteneğine bakıyoruz. Çok yetenekli bir çocuk. Kendini ileriye taşıyacaktır. Özel koşullardan dolayı belki elimize düşen bir oyuncu bu. O Rusya'daki, Ukrayna'daki özel koşullar olmasa belki de bizle hiçbir işi olmayacak bir oyuncu. Genç adamdı çünkü. Fenerbahçe bundan para kazanabilir. Evet ama ben hani para kazanma işini öncelemeden elinde tutabilirse, Arda'yı tutamadı gerçi. Kupa kazansın yani Fenerbahçe. Konferans ligini kazansın Szymański ile. Para kazanmasın yani.
Peki.
Benim beklentim de o.
Şimdi araya bir Fenerbahçe yine almış olduk. Beşiktaş'ta da sakatlık haberlerini hemen paylaşmak istiyorum. Az önce Chamberlain'den Taner bahsetti. Chamberlain'in bir sakatlığı mevcut. Trabzonspor maçında oynayacak mı oynamayacak mı şu an belirsiz ama esas Bailly'den, yeni transferinden üzücü bir haber aldı Beşiktaş. Karagümrük'le oynanan hazırlık maçının ardından yaklaşık bir ay sonra hazır hale gelebileceği bilgisi mevcut oyuncunun.
Bu ne sakatlığı peki yaşadı? Kas sakatlığı mı, darbe sakatlığı?
Adele sakatlığı.
Ya onu şeylerde çıkmıyor mu ya? Çıkması lazım he Taner. Darbe sakatlığı olsa anlarım.
Hazırlık maçında adalesinde ağrı hissediyor ve yapılan açıklama en az 3-4 haftaya ihtiyacı olduğu şeklinde.
Yani ağrının sebebi bir darbe değilse evet. Ama bunu tespit etmesi lazımdı tabii ki Beşiktaş'ın. Bu riski görmek gerekir.
Onu söylüyorum.
Ve bu riski görmeden oyuncu hazırlık maçında oynatıldıysa da bununla ilgili de sağlık ekibine muhtemelen sorulacaktır. Yani siz bunu öngöremediniz mi diye. Darbe var mı? Hazırlık maçı olduğu için kestiremiyoruz. Darbe var mı yok mu? Çok kapalı gişe oynanmış bir şey. Karşılaşma kapalı kapılar arkasında.
Tesislerde oynandı galiba. Ha.
Evet, o yüzden de pozisyon darbeyle mi oldu olmadı mı ama şunu da söyleyeyim. Darbeyle olsa bile bunu engelleyebiliyorsunuz. Güçlendirme. Yani şimdi vurma var, vurma var. Darbe var, darbe var. Şimdi bir adamın X kuvvetine karşı kası yırtılır. Diğer adamın X kuvvetine karşı yırtılmaz. Neden? Diğerinde güçlüdür o kas grubu. Burada darbenin şiddeti ne kadar kuvvetliydi? Hepsine bakmak lazım. Ama Beşiktaş yönetimi herhalde bununla ilgili bir inceleme yapacaktır.
Hazırlık maçı değil de şey maçı gibi olmuş ya. İki tane sakat
Chamberlain'de de keza işte
Evet, biraz öyle olmuş,
veriyorsun.
Chamberlain'in de sakatlanması, ağrı hissediyor olması, burada da benzer durumun olması dikkat edilmesi gereken konular bunlar.
evet. Şimdi son 4-5 dakikamız, hemen Trabzonspor Beşiktaş mücadelesini Selahattin Kınalı hemen geçelim, konuşalım.
Hemen hemen geçelim. Hadi geçelim. Hemen geçelim.
Yeni transferleri var Trabzonspor'un. İşte Beşiktaş'ta da bu sakatlıkları paylaştık. Nasıl bir maç beklersiniz?
Ya, güzel bir maç bekliyoruz.